Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te imkansız şeyler izleyeceğiz. Taş böyle video için like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu arada 13 abone olmuşuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet. Oo, ayağa kalktı. Bir daha imkansız hareketlerde. Ne yapacak? Adamlar çılgın ya. Burayı biliyorum ya. GTA 5'te en sevdiğim yer buraya gitmekte. Bu videoda da şaşırıp kalacağım. Ne oldu ya? Bu bir şey değildi. Ne olacak? Hemen merak. Ne olacak? Orada kalacak. Ondan önce böyle bir bal olamaz ki. Salak niye motordan atladı? Çünkü şekil yap. Bu Baturay'ın şeyine benzemiyor mu ya? Karakterine. Ne oldu? Çarpmamayı bir marifet mi sandın? Bu adam da yeri geldi her taraftan atlıyor ya. Ama bu hareketi yararmış. Ya atlama artık ya. Sinirim bu. Atla. Atla atla bir kaldı.
Oha ya. Orada kalacak. Bak. Adamlar pro ya, yapıyor. Bu ilk baştaki video değil miydi? Niye golf oynuyoruz? Oradan sokacak. Adam içine. Harbi böyle imkansızları siz bulmayın. Siz hareket mareket bulmayın abi. Siz hareket bulunca fena yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu videoda buraya giriyorlar. Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar siz de like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı devam ederseniz çok sevinirim. Ayrıca diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Like. Böyle kaldı lan.